Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda iğne oyasından tığ oyasına çevirdiğim bir oyanın yapılışını paylaşacağım. Bu oyada bizlere oya iplerinin yanı sıra bir tane böyle küçük bir çengelli iğne gerekiyor. Kullandığım tığım da arkadaşlar yirmi iki numara. Oyamın yapılışına geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz oyanın yapım aşamasına geçelim. Modelimizi buradan devam ediyorum arkadaşlar. İki dağın arasına on üç tane petek bıraktım. Dağımı yedi peteğin üzerine kuracağım. Döndüm. Bir zincir çekiyorum. İlkine bir kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç. Zincir çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Toplamda altı tane peteğim olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dönüyorum. İlk peteğe bir kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç. Zincir çektim. Bir sonraki peteğe bir sık iğne yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. İkinci sıramda da beş peteğimiz kalacak. Tek petek kalana kadar bu şekilde devam edeceğiz. İlkine kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki peteği sık iğne yapıyorum. Dönüyorum. Aynı şekilde ilkine bir kaydırma yapıyorum.
bir, iki, pardon. Dönüyorum. Bir kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. İpimi uzatıyorum. Bu şekilde içinden geçirdim ipliğimi. Bu şekilde ipimi ayarlıyorum. Arkadaşlar bakın şuradan tığımı sokuyorum. Bu şekilde ipimi çıkaracağım. Tuttum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki peteğin içerisine bir sık iğne yaptım. Bu şekilde dağım oluştu. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Kırmızı ipimi en sondaki tepedeki peteğe sabitledim. Filketimi alıyorum. Bu şekilde ilmeğimi geçiriyorum. yedi tane ilmek geçireceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çekiyorum ve çıkarıyorum arkadaşlar. Diğer ipimi sabitledim, ilk ilmeğimi. İki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeği alıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeği alıyorum.
Dönüyorum. bir, iki, üç, dört. Zincir çektim. İlk araya hemen bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki araya sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört. Zincir çektim. İlk peteğe hemen bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç. Zincir çekip devam ediyorum. bir, iki, üç. Bu sırayı bu şekilde tamamlayıp ipimi koparacağım. Tekrar kırmızı ipimi aldım ve ilk peteğe bir sık iğne ile sabitledim. bir, iki zincir çektim. Aynı yere bir ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bu şekilde belinden dolayarak bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne yaptım. Karşıya geçiyorum. Yandaki peteğin hemen içine geçtim. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı şekilde arkadaşlar bu sırayı da böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar motifimi tamamladım. Şimdi de şu araya kırmızı ipimi sabitledim. Bakın beş tane petek bırakmıştım. bir, iki, üç, dört, beş. Ortadan üçüncüye ipimi sabitledim. Çengelli iğnemi alıyorum. Bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Aynı yerden bir tane ilmek çıkarıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir, üç tane yaptım ve beş.
İpimi koparıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi çekelim arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, bitirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık oldu. Ben çok beğendim gerçekten. Umuyorum ki siz de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bir videomun da sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoma kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın.